Bu dolandırıcılık taktiğine sakın kanmayın. Son günlerde dolandırıcılar hazırladıkları sahte mahkeme kararlarını SMS veya WhatsApp uygulaması üzerinden insanlara göndererek onları dolandırmaya çalışmaktadır. Sahte kararların içeriğine yasa dışı bahis sitelerinde kumar oynadığınız gerekçesiyle veya yasa dışı bahis oynattığınız gerekçesiyle para cezasına çarptırıldığınız yazılmaktadır. Bu şekilde Türk Ceza Kanunu'nda veyahut başka mevzuatlarda düzenlenmiş suçlar işlenmiş gibi gösteriliyor. Sanki mahkeme sadece dosya üzerinden yargılama gerçekleştirmiş gibi hüküm kuruluyor ve dolandırıcılar insanlara hakkınızda mahkumiyet kararı var diyerek iletişime geçiyor. Daha sonrasında ise kişinin bu mahkumiyet kararını kontrol etmesi için sahte bir UYAP sitesi hazırlanıyor. UYAP dosya sorgulama veya UYAP vatandaş mahkumiyet sorgulama.com gibi linkler kişilere gönderiliyor. Bu sitelerdeki sahte ilanı kontrol etmeniz için sizlerden TC kimlik numaranız ve e-devlet şifrenizle giriş yapmanız isteniyor. Giriş yapan kişi eğer gerçekten TC kimlik numarasını ve e-devlet şifresini yazar ise e-devlet bilgileri de çalınmış oluyor. Sahte mahkeme kararında para cezasının belirli bir dönemde ödenmemesi halinde hapis cezası ile cezalandırılacağınız yazmaktadır. Böylece insanların korkusundan faydalanarak psikolojik baskı kuruyorlar. Son olarak da IBAN numaralarını sahte mahkeme kararına ekleyerek kişilerin hesaba para yatırmasını bekliyorlar. Mahkeme kararlarında IBAN yazmaz. IBAN eklenip şu kişiye ödeyin diye bir şey de olmaz. Adli para cezaları başka bir şahsa ödenmez. Her mahkeme kararının altında barkod olur kontrol etmek için. Barkod yoksa inanmayın. Barkod eklenmiş olsa bile o başka bir ilamdan alınmış olabilir. Mutlaka kontrol edin. Hakkınızda soruşturma veya kovuşturma varsa bunu e-devlet üzerinden kendiniz kontrol edebilirsiniz. E-devletinize girip UYAP Vatandaş Portal diye aratırsanız kolayca ulaşırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.